Bugün on Aralık İnsan Hakları Günü. Herkesin insanları kutluyoruz burada. Analar babalar olarak. Ne yazık ki bizim insan haklarımız yok. Bu anaların babaların insan hakları olmuş olsaydı üç sene bu kapıdaydık. Peki bu dokuz çocuğu yaşındaki çocuğu dağa götürmek insan hakları mıdır? Bu insan hakları nerede? Bizim evlatlarımızın sekiz yaş, on beş yaş, on dört yaş çocuklarımızın insan hakları nerede? Yok. Kızlarımızın insan hakları nerede? Yok. Herkese var. Ne yazık ki Diyarbakır anaların babalarına yok. Olmuş olsaydı bugün H D P açıklama yapmaz insan haklarında. Bugün sokaklara çıkmış insan haklarından bahsediyor. Hey H D P, sende bu kadar vicdan varsaydı, merhamet olsaydı bugün burada açıklamanı yapacaktın. Bu analar babalara, bu yüreği yanan analar babalara yapacaktın. Bu analar babaların suçu nedir? Bu da tutmuş insan haklarından bahsediyor. Biz insan haklarına inanmıyoruz. Ben kesinlikle inanmıyorum. İnsan hakları olmuş olsaydı benim evladım, bütün çocuklarımız insan hakları olacaktı. Çocuklarımız dağlarda, Amerikan askeri perişan, biz burada perişan, H D P insan haklarından bahsediyor. Ben bütün dünyaya sesleniyorum. Allah peygamber için, Allah rızası için gelin bu evlatlarımızı getirin. Yeter artık diyor biz. Yeter. Nereye kadar bu ana babalar ağlayacaklar ya? Hiç mi vicdana gelmişsiniz ya? Hiç mi Allah korkusu size yok mu ya? İnsan haklarına bize saygımız var, tamam. Peki bizim evladımız insan hakları nerede?
Eger insan hakları hep hebiya ev van gedê.